E bu şey ya. Infantry Rush gibi bir şey olmuş.
Ee, ikisine de kurdular.
O zaman düzeltmişler. Çünkü ben girdiğimde bayağı araç vardı.
Hiç gitmeyelim bence.
Çözemez miyiz?
Mümkün değil. Kimse yok ki orada.
Oğlum nasıl geldi onlar o kadar hızlı ya?
Bence de bu arada.
Abu kalabaya bak.
dört altmış üç öldü. Ha çözüyor bizim adam. Çözemedi. Fall back.
Fallback yedik. Ya oğlum robotla kapışıyormuşum ya.
Aa şey vardı mı lan?
Neye öldüm lan? Ha.
Ha, bizimki A T V ile dönüyor. <laughs> Mükemmel fallback.
<laughs> Kardeşim e, oynasaydık ya ilk objektifi.
<laughs>
Değil mi? Bir salsaydınız.
Allah.
Eee iki yüz metre dağda sniper var sağda.
Sniper'a mı geçsem diye düşünüyorum ben biraz da.
Arkadan adam sıkıyor. Ne ara gelmiş lan oraya?
yedi yüz ticket mı? Ben redeploy oluyorum ya. Sabaha kadar oynarız ya.
Bu map bitmiyor bu arada. Ben bunu daha önce oynadım böyle.
yedi yüz ticket bitmez zaten harbiden. Bu ne böyle?
Sabaha kadar.
Köpek var burada, öldü.
Evet, P S gitmedi. Birini aldım.
Sniper'a öleceğimi biliyordum ama giderek belki birini vururum dedim ama.
Girdim.
Temiz, temizlemeye çalışıyorum yavaştan.
Bizim takıma gelebildin mi de?
E, doluysa gelemem.
Hayır, takım olarak altmış dörde altmış dört diyor şu an.
Tak, şeye girdim, takıma girdim. Squad'ı bilmiyorum.
Ha tamam, squad'da adamı atarım. Attım Blackjack squad.
Bir H S daha. Öf.
Birinizin üstüne A T V geliyor.
Evet. Öldü.
Al bunu hemen, al bunu, çek otoparka.
<laughs> Ah geldi geldi geldi. Abla önünde mi?
Nerede Turgut?
Öldü.
Selamun aleyküm.
Bunlar nasıl geliyor ya buraya buradan?
Ah işte. Araçlı, araçtan atladı bir tanesi abla.
Cesaret, inanç.
<laughs> Güven, özveri.
Dirayet.
Azim, çalışma,
A gidiyor.
A, A'yı kurdular.
Abi sniperlardan bakamıyorum ki hiçbir yere.
Şu an göstermiyor sniper ya. Heh, gösteriyor.
Bakıyor ya.
Çözüyorsunuz mu lan? Bu ne oğlum?
Çözme şeyi çıktı ama ha çözüldü lan o. Son saniyede çözdü çocuk.
Ya resmen kaosu iliklerine kadar yaşıyorsun ya. Arkada adam var.
Bir ton fırtınası eksik.
Arkada mı?
Aa! Hiç hit atama, hiç hit atamamam mümkün değil ya. Oğlum bir dakika, o adam hit yemiyor. Hile mi lan o?
Ya araç varmış ya.
Tank geldi ya o tepeye.
Yakın mı?
Bu arada adamlar arkamızda ha, arkamızda.
Çok uzak. A'nın arkasındaki tepede.
Kaldıracağım da. Hmm.
Mermi kalmadı bende zaten ya.
Granit yağıyor ya her yerden.
Atayım mermi. Geldim.
Buldum buldum.
Bu A'nın sağ üst bizim sınırı ele geçirmemiz lazım. Orada adamlar. Şu işaretlediğim yerde görüyorsunuz mu bilmiyorum ama.
Çok uzak bana ya. Sniper'lar beni temizlemesi lazım.
Ben üç beş tane öldürdüm de bitmiyor ki. Bir tanesini öldürüyorum, spawn oluyor. Adamlar solda.
Bizim takımdan sağlam sniper lazım. A'nın e, arkasındalar. Girecekler A'ya.
Nasıl yukarıdan ölebiliyorum ya?
Ya köpek çağırdı adam yolun ortasına ya.
Ay! beş metre önümdeki adama bir H S çaktım. Ay!
Smokladılar, girecekler.
Bir kişi, bir kişi geçti üstünüze. De onun yanına.
Üç kişi var.
Geliyorum yukarı.
Yok. Soğuk öldüğüm için.
Altı canla kaçtım.
Bu arada A'da çok kala- şey sol tarafı şu an bayağı kalabalık.
Şurada adam var. İşaretledim bak Deo solunda.
Hı hı. Arkadan ölmezsem inşallah.
Öldürdüm. Yine yine o tepede adamlar var ya.
Nasıl H S gitmedi ya?
Bizim arka tepede.
Hallettim orayı.
Oğlum V C Z bu arada bayağı yok ediyor bu arada.
Bu arada lag mı var? Packet loss mu var? Ben ben hit yiyorum, canım
Hipfire değil mi?
İyi.
gitmiyor. Şimdi gitti canım.
O da iyiymiş.
Aha. Benim ping'den ötürü herhalde mal oluyorum ben. Hit yiyor çar. Şey. Ha, demek ki demin ondan adam vursam bile adama canı gitmiyormuş gibi oldu. O yüzden.
Ya daha patlar gibi ya. Bir tane aldık sniper. Bir tane daha gördüm. Çıkar kafanı çocuğum. Şurada bir adam. Mermi.
Lan. Arkada yatanı öldük ya.
Çocuk şuraya sabit bekliyor ya.
Ben sniper'a geçiyorum beyler. Kolay gelsin size.
Ön sniper'a.
Nerede benim bin iki yüz killi D X'lerim?
Aslında S V K falan mı oynasam diyorum ben de bazen böyle durumlarda.
Ben, ben nasıl üçüncüyüm ben onu anlamıyorum. Gerçi hem sniper oynayıp hem revive yapıyorum ya. Bizim ölen sniper'ları revive'lamak da iyi ya.
Allah.
Ama aynı yere geçmiş. iki yüz metre.
Bir de şey sniper ha. Sağ sol da yaptım. Yatmış oradan sıkıyor.
Ha aynen yatanlar.
Ulan burası kalabaymış.
Araç geliyor.
A'nın içindeki e, en hani bize yakın kum torbaları dolu.
Sağ tepe çıktı.
Haberiniz olsun.
Ol.
Ne oldu lan ona?
Ee, bizim zonun içine mav girdi. D'ye.
Ben onu gördüm map'ten ya. Onam patlama oldu. Çok fena.
O çok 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 kalabalık. Sol taraf çok kalabalık.
Sol mu sıkıntı? Senin ora mı?
Evet.
Tamam, geliyorum. Objektifin içinde de adamlar var sanki.
Bilmiyorum, araç soktular oraya da patlamasın. Ama sol yakın yani. Muhtemelen işte sağdakiler full sola geliyor.
Solda, evet, solda sınıra kadar adam gitmiş.
Ne, neredesiniz sniper'lar?
Karşı tepede adam var işaretimde.
Bakıyorum hemen.
Ee, direkt north.
Aracın altında mı?
Ee, orada bir gördüm.
Kamyon gibi bir şey vardı ya. Tank gibi, kamyon gibi.
Burada bir tane laflaya var da ondan sonra. Ah!
Lan oğlum köpek köpek geldi bir anda.
Allah arkanda mermi.
M A V geldi.
Oğlum biz de indirelim bir tane ya köpek.
Helal lan.
M A V beni ezmeye çalışırken patladı.
Lan adam atlamış ya. Adam atlamış, son anda öldüm ya.
Geliyorum.
H S yedim on iki M'den şey. Eyvallah kral.
E, bu arada e, şeyimiz var, Packet Lost'umuz.
E, takılıyorum ben.
Kanka yüz yirmi sekiz kişi her yere, yani aynı noktaya biriktik ya.
Ha.
Vuruyorsun gitmiyor, mermi yiyorum ölmüyorum.
Ha.
Çok değişik bir fantazi şu an.
Adamlar ışınlanıyor bende bazen.
Server kaldırmıyor bence bu kadar yakın adamla.
Yerde yatıyor.
Muhtemelen. Oğlum adamlar bizim takımın taretleri de bana sayıyor bu arada ya. Yanımda görüyorum taret sıkıyor bana hasar şeyi geliyor.
A I geldi kaldırdı ya. Tamam.
Ne güzel işte.
Süre.
Dibimde dört tane şey var da
Bizim bir şey yok mu ya?
Ben
Droncu yok mu bizde hiç? Adamların yerini belli etsin. Şu scatter'ı da aha. Elini oğlu bak ne güzel atıyor. Ben bir beceremedim. Oğlum kalkana tıklıyorum. Kalkanı takarken animasyonu falan iptal ediyor ya. Lag'dan.
solda bir sniper ışığı gördüm. Göster bakayım.
Öl öl. Önümü bloklayıp duruyor. Sniper'ın bir kill yok daha.
Şu an herkes de aynı değil mi Packet Loss? Turgut niye saldın lan?
Hayır.
Geldiydim ya.
Geldiğini görmedim ya ben ışınlanmak.
Packet Loss'tan mı?
Yok gördüm de yani Revive'a geldiğini düşünmedim onu.
Bak şu an iki tane hit yedim mesela.
Turgut.
Canım gitmedi.
Kanka önümü kesmesem vuracağım adama.
Sorry.
Öldüm. Sağ olasın. İki tane <laughs> mermi sana sıktım. Kim sayılmalı bence.
Oo, sağdan bir bakayım dedim de bakılacak gibi değilmiş.
Kaldırıyorum.
Eyvallah.
Orayı bir smokelayalım. Ah be, merminin bittiği yere bak ya.
Biri roketi pat. Şu an o kadar değişik şeyler oluyor ki şurada.
Eyvallah reis. Vallahi en iyisi Sundance oynamak ha. Random grenade atıyorum. İlla bir kill geliyor bir yerlerden.
Arka arka arka. Medikit adam yanından koşarak geçiyor.
Ne, onu erken duyaydım neydi, dön- dönemedim.
Allah.
Helal.
Tabanca güzelmiş değil mi Turgut?
Ha,
Kanka bu yeni gelen var ya, beğenmedim yediğimiz falan diyor.
Aha.
buyurun heal'ınız. Ben botları falan kaldırayım.
Bu dronlar drone'la V S atabiliyor değil mi?
Falk sayıp.
Hangi drone'la?
Aa ben unuttum. Kalktım lan.
Şey ya, Kes, Casper'ların dronlar birbirini öldürebiliyor değil mi?
Ranger. Ranger.
Yok. Onun ateş edeceği bir şey yok.
Şey ama ben bir kere gördüm, equipment e, kırabiliyor sanki. Yerdeki şeyleri falan mı patlatıyor o zaman sadece?
Hmm.
Aa, dediğim hiç görmedim ben bunu.
Ben de görmedim.
Çok iki sniper indirdim.
Başına basmayalım.
Ee, benim robotu vuruyor bir tanesi.
Anam. Nasıl vurdun lan A M P'le oradan?
Bunlar hep buradan arkalayacak galiba ya.
Yine mi geldi?
Hep geliyor oradan, sürekli adam geliyor.
Bu bizim adamlar ne yapıyor? Lan bir anda adam geldi önüme yakın. Buraya öyle bir setup atmış ki bizimkiler.
<laughs> Şey geldi dozer.
Şey.
<laughs> Ya şey diyor.
Hı.
Hipfire'dan H S gidiyor ya, ona bayılıyorum.
Evet.
Lan benim, benim robot Casper drone'una sıkıyor.
Lanet sniperlar ya.
Ya bir de niye sürekli önüme geçiyor ben ateş edeceğim zaman ya?
Ben sırf o yüzden senin sağına geçtim.
Ha sonunda vurdu lan.
Senin Ranger geçiyor önüme. <laughs>
Ona, ona yapabileceğim bir şey yok. Maalesef. Yakın var bu tarafta.
Oğlum ne oluyor? Ya ayağa kalksaydık.
Ee, solumuzda adam spawn oldu diyor.
Ben oraya bir yanıcı.
Ee, vurdum da geliyor.
<laughs> Headshot, evet.
Bak.
Bak gene ışıklar türedi ya. Bunları bırakmaya gelmiyor.
Ay.
Yani neden yüz yirmi sekizlik modda oynanmamalı <laughs> dersi oluyor ya şu an resmen.
Ben eğleniyorum ya.
Evet,
Aslında neden Türkler yüz yirmi sekiz kişilik modda oynamamalı dersi oluyor.
O da, o da var evet. İnternetler, bizim internetler kaldırmadı resmen. Diğer anlarda da vardır herhalde ya. Bilmiyorum.
sadece bizde olamaz avuntusu.
Yani bilmiyorum.
Ay adamı aracın içinde vurdum.
Aha gene biri gidiyor uzaya.
Başka sniper kestim.
Hii.
elli ticket yalnız iyi erittik.
Böyle eşek gibi sniper oynarlarsa.
Yani yani onu.
<laughs> Yani ne desen haklısın diyor.
E, bizim de işimize gelmedi de tabii.
Oğlum. Ya bu çocuk ne alaka beni saçma sapan A M kırkta vuruyor ya.
Ha?
Ben muhtemelen onun ekranında ayakta dikiliyorum öyle de.
Millet da o da. Oha biri içeri girdi. Adam Battal Gazi gibi atladı surlardan manyak.
Mesela bu canı.
Evet bu adam H S yedi mesela.
Ah, sıkıldım dedim artık gireyim.
Bu da H S.
Oğlum o Erdem ne yapmış öyle elli beş kill nerede almış?
Ben sniper'la yirmi aldıysam alır ya. Aa geldi de yine sol.
Lan bizim araç ne yapıyor öyle? Çılgın. G G.
Üf be.
Ne maçtı be var ya üf.
yirmi, ben sniper oynarken yirmi beş revive attım.
Yani zevkten dört köşe oldum adeta. Best Squad Butcher.
Ah be. Aa!
Aa şaka mı?
on bir puanla ikinci.
Ulan ben de görünce.
<laughs> Aga be.
<laughs> Oğlum birimiz bir kill falan alsaymış, bir medkit atsaymış biz kazanıyormuşuz.
Alıyordum biliyor musun? Oyun bitti. Tam alıyordum.
Aa, inanılmaz.
Ya bırak Deo.
Ya elli beş kill'i nereden aldın dayı ya?
İnananlar like'ladı bile.
Nasıl bir spot buldun ya? Ben anlamadım. Arkaladı mı acaba milleti o?
Sürekli arkalıyor olması lazım. Ama kanka şimdi düşününce yedi yüz elli ticket bir şekilde eriyecek.
Yani.
Biri alacak
Kanka
Tabi
o killleri.
oturduğum yerden sniper'la otuz dört aldım ya.
tabi tabi.
Hani agresif oynadıysa alınır yani. Çok sabit duruyorlardı çünkü.
O, olabilir, olabilir. Neyse G G.